Selam arkadaşlar, dalga mekaniğinde ışık dalgalarındaki tek yarık deneyini inceleyeceğiz. Burada ise yine dalga olayında, daha önceki bildiğimiz dalga olayındaki kırınım olayında ışığın ince bir boşluktan geçtikten sonra su dalgaları gibi şu dairesel hale gelip perde üzerinde aydınlık ve karanlık saçaklar oluşturması olayıydı. Çift yarık deneyinden farkı olarak bunun sadece ortasında tek bir tane yarık olduğu için şu ortada bulunan merkezi aydınlık saçak diğerlerine göre daha büyük, yani iki katı daha büyük bir girişim saçağı genişliği gösterecek. Mantık olarak diğeriyle tamamen aynı. Yine burada bir ışık kaynağım var. Fantla perde arasındaki boşluğu bu sefer D ile değil W harfiyle gösteriyorum. Ve bunun tam karşısında aydınlık ve karanlık saçaklar oluşuyor. Yine ard arda gelen iki karanlık ya da iki aydınlık saçak arasında saçak aralığı oluşuyor. Burada saçak aralığının formülü L lambda bölü W çarpı N. Bir önceki olan çift yarıkta D N'di. Burada W N karışmaması için harflerini farklı kullanıyoruz. Saçak aralığımız burada yine neye bağlıdır diye form yorumlayacaksak fantla perde arasındaki uzaklığa bağlı, uzaklıkla doğru orantılı. Kullandığım ışığın dalga boyuyla doğru orantılı, enerjisi ve frekansıyla ters orantılı. Yarık aralığıyla, yarık aralığını büyütürsem küçüleceği için ters orantılı. N ise yine şu ikisinin arasını dolduracağım sıvının ya da maddenin kırıcılık indisi anlamına geliyor. Burada şunu söyleyeceğim sadece. Burada merkezi aydınlık saçak, bir öncekinde de maç gibi söylediğim merkezi aydınlık saçak iki tane saçak aralığı büyüklüğüne eşit. Çünkü burada oluşan saçakların tam ortasındaki aydınlık saçak daha da büyük oluyor. Tam iki katı büyük olmuş oluyor. Şimdi burada şimdi o özellikleri inceleyelim, kaynak ne tarafa giderse diye. Birincide ışık kaynağı x doğrultusunda hareket ettirilirse, yani ışık kaynağı, şuradaki ışık kaynağını artı x yönünde, yani sağ tarafa doğru hareket ettirdiğimde perde üzerindeki saçak aralığı ya da saçak sayısı değişmiyor. Sadece parlaklığının arttığını, eksi x yönünde giderse de parlaklığının azaldığını söylüyorduk. Saçak sayısı ise saçak aralığı ile ters orantılıydı. Hemen onun formülünü hatırlayalım. Delta x eşittir L lambda bölü W çarpı N. Vana diyebiliriz. Lambda bölü danaydı çift yarıkta, lambda bölü vana tek yarıkta denilebilir. Yani sen burada saçak aralığını arttırırsan saçak sayısı azalmalı. Yani bu değişiklik saçak aralığını değiştiriyor mu diye bakacağım. Kaynağı x yönünde artı x ya da eksi x yönünde çekmen sendeki saçak aralığını değiştirmediği için saçak sayısını değiştirmez. Sadece x yönünde hareket parlaklığı değiştiriyor. Artı y ya da eksi y yönünde harekette yine daha önce öğrendiğimiz gibi sen bunu artı y yönünde çekmeye başlarsan merkezi aydınlık saçak eksi y yönünde hareket ediyor. Yani ters bir hareket gerçekleşiyor. Burada kullanılan ışığın rengi değişirse dalga boyu değişeceği için, yani lambda değişeceği için saçak aralığı değişecek. E doğal olarak saçak sayısının da artacağını yorumlayabiliyorum.
Şimdi dört ve beşinci olarak burayı kontrol ettiğimde perdeyi döndürdüğümde, yani fantı döndürdüğümde ya da perdeyi döndürdüğümde ne olur diye incelersek buna bakalım hemen. Perde ile fant arasında ortamın kırıcılık indisini değiştirecek maddeler kullandığımda, yani eni değiştirdiğimde saçak aralığının küçüleceğini, saçak sayısının büyüyeceğini söyleyebilirim. Eğer fantı, yani şunu alfa kadar döndürdüğümde ya da teta kadar döndürdüğümde bu sefer W çarpı cos teta'ya dönecek. Yani değeri, payda değeri azalacak. Saçak aralığı artacak. E, saçak aralığının arttığı her durumda saçak sayısının da azaldığını söyleyebiliyorum. Burada ise perdeyi bir konumundan iki konumuna getirdiğimde, ok yönüne döndürdüğümde L M aralığındaki saçak genişliği artacak. L M aralığındaki saçak genişliği şurada artacak ama K L aralığındaki saçak genişliği azalacak. Yani bu spesifik özel bir durumdur. Çok sorulması muhtemel değildir. Ekstra bilgi olarak verdim. Genelde biz burada perdeyi değil fantı döndürürüz. Perdeyi döndürdüğümüzde üst kısımdaki kalan saçak aralıkları artarken alt kısımdakilerin azaldığını yorumlayabiliyorum. Görsel gösterimimizde yine şu şekilde olacak. Işığı gönderdik. Buradan dalga hareketini yaptı ve perde üzerine geldiğinde aydınlık ve karanlık saçaklar oluşmaya başladı. Ne dedik? Ortadaki merkezi aydınlık saçak her zaman daha büyüktü. Burada mesela formüller değişik. Yani daha önce öğrendiğimiz su dalgalarındaki katar düğüm ya da daha önce öğrendiğimiz çift yarıklarındaki aydınlık karanlık gibi değil de formüller değişiyor. Akılda tutabilmek için şöyle bir ufak kısa yöntem söyleyebilirim. O benim aklıma yatmaz derseniz formülleri buradan ezberlemek zorunda kalabilirsiniz. Yol farkı yani delta S için ben bunu çift yarık için kullanmış olsaydım, yani bir öncekinde kullanmış olsaydım, aydınlığın formülüne n lambda, karanlığın formülüne ise n eksi bir bölü iki lambda diyordum. Şimdi ben çift yarıktan tek yarığa geçmek istiyorsam, formül olarak tek yarığa geçmek istiyorsam tek yapmam gereken çift yarık formüllerine bir bölü iki eklemek. Yani aydınlığın formülüne bir bölü iki eklediğinde n artı bir bölü iki çarpı lambda, o bir bölü ikiler sayılara ekleniyor. Karanlığın formülüne bir bölü iki eklediğinde de n eksi bir bölü iki yanına bir bölü iki ekledin, n lambda haline dönüştü. O zaman burada şunu söyleyebilirsin. Burada kesirli olanlar aydınlık, tam sayı çıkanlar da karanlık diyeceğim. Yok ben bunu ezberleyemem, yani bir bölü iki hatırlayamam diyorsanız tek yarıktaki girişim deneyinde aydınlık saçağın formülü yani delta S n artı bir bölü iki çarpı lambdadır. Karanlık saçağın formülü olan delta S ise n lambdadır deyip yine bunu çözebilirsiniz. Evet, hemen sorumuzla başlayalım. Lambda dalga boyu kullandığımız tek yarıkta girişim deneyinde şu özellikleri W ve L'yi vermiş. Hangisi yapılırsa girişim çizgilerinin sayısı artar. Sayı artar. Girişim çizgilerinin sayısının artması demek saçak aralığının azalması demekti ve bunun da formülü L lambda bölü W çarpı M'di. Sen saçak aralığını azaltacaksan bir L'yi azalt, iki kullandığın ışığın dalga boyunu azalt ya da kullandığın ışığın frekansını arttır.
üç. Yarık genişliğini arttır ya da ortamı sıvıyla doldur. Şimdi hemen yorumlamaya başladım. Ortamın kırıcılık indisini düşürmek olmaz. Kırıcılık indisi düşse saçak aralığının artıp saçak sayısının azaldığını söylerdim. Hop gitti. W aralığını büyütmek. Evet, W aralığını büyüttüm. Saçak aralığım azaldı. Sayılarını arttırdık. L aralığını küçültmek. Evet, L aralığını da küçültmek. Bak, yorumlaman gereken tek şey şu burada. Saçak aralığı her şeyin çözümü. Sen saçak sayısını arttıracak bir etki yapacaksan saçak aralığını küçültmelisin ve saçak aralığının formülü L lambda bölü W çarpı N'dir. O zaman biz doğru cevabımızı işaretleyelim. Kırmızı ışık kullanılarak tek yarıkla yapılan kırınım deneyindeki gözlemlenecek şey. Şimdi bak, aydınlık karanlık aydınlık karanlık diye gitmeli. Süper. Ortada tam aydınlık olmalı. İkinci bilgi, ama tek yarık olduğu için de ortadaki aydınlığın daha büyük olması lazım. Şimdi eşit olanlar gitti. Aydınlık karanlık olmayanlar gitti. Şimdi başladık. Ortadaki eşit olmadığı için dedik. Şimdi C ve D'ye geldik. C'ye D'ye geldik. İkisinin de ortası daha büyük. Sen burada renk olarak hangi rengi kullanıyorsun? Kırmızı. O zaman aydınlık saçak diye bahsettiğin şey senin aydınlattığın renk demektir. Karanlık saçak hep siyahtır. Aydınlık saçak ise beyaz ışık kullanırsan beyaz, kırmızı ışık kullanırsan kırmızı. E biz burada kırmızı kullandık. O zaman görsel olarak biz bu şekli göreceğiz. Tek yarıkla yapılan girişim deneyinde yarığın yarısını kapatacak şekilde levha konuluyormuş. Hangisi olur diyor. Bak biz bunu daha önce de öğrendik. Çift yarıkta üst tarafa bir şey koyduğunda ne oluyordu? Kırılma olayı gerçekleşiyordu. Işık yukarı doğru kırılıyordu ve A sıfır burayı ortalamaya çalışıyordu. Sen bunun üst kısmına bir levha koyarsan kırılma olayından dolayı yukarıya doğru bir kayma, yani doğal olarak da A sıfır bunu dengelemek için cam levhayı koyduğun yöne doğru bir hareket gerçekleştirecek. Merkezi aydınlık saçak bir yönünde kayacak. Fakat merkezi aydınlık saçağın kayması delta x eşittir L lambda bölü W çarpı N formülünde herhangi bir şeyi değiştirmediği için saçak sayısı artar ya da saçak sayısı azalır gibi bir yorum yapamayacaksın. Ve burada merkezi aydınlık saçağın parlaklığı artar kısmı da cam levha ışığı kıracağı için azalır olarak yorumlanabilirdi. Ama hangisi doğrudur diyorsa biz hemen aydınlık saçağın levhanın üst tarafına doğru kaydığını söyleyebileceğiz. Tek yarıkla yapılan girişim deneyinde K noktası ikinci aydınlık saçak gözlenmekteymiş. Süper. K noktasında, yani şuranın yol farkını bulmak istediğinde delta S eşittir ikinci aydınlık saçak formülün n artı bir bölü iki çarpı lambdaydı. Yaz yerine iki artı bir bölü iki çarpı lambda dediğinde hemen burası için iki buçuk yani beş bölü iki lambda kadarlık yol farkına sahip olduğunu buldun. Yani şurası beş bölü iki lambda kadarsa neyi soruyor bana? L noktası. E, L noktası uzaklık olarak dört x'e denk geliyor. O zaman ne dersin? X kadarlık uzaklık beş bölü iki lambda kadarsa dört x kadarlık uzaklığı kontrol ettiğinde hemen sana burasını on lambda olarak verecek. Süper. Şimdi geldik işin eğlenceli kısmına.
Delta S eşittir n lambda ya da delta S eşittir n artı bir bölü iki çarpı lambda kullanıyorsun. E, kullandığın ışığın dalga boyunu lambda aldın. Yol farkının yeni halini de on lambda buldun. E, o zaman lambdaya böldüğünde tam sayı çıkacak. Hem de n değeri sayısal olarak on olacak. Tam sayı çıkanlar bizim için burada karanlık olanlarda o zaman burası onuncu karanlık saçak üzerine geldi.